Biricik yaşam yolculuğumuzda şanslıysak kendi çizdiğimiz yolda ilerliyoruz. Bazen engellere takılıp düşüyor, bazen de hızlıca yol alıyoruz. Yolculuğumuz hatalar, yüzleşmeler, çıkmazlar, bazen de çıkmazmış gibi görünen mucizevi alternatif yollarla dolu. Deneyimlerimizi yanımızda taşıyor ve bir şekilde yola devam ediyoruz. Yolculuk demek, heyecan ve merak demek. Ve yolculuğumuzda umudu elden bırakmıyoruz. Bugün sizlere bir yola davet çağrısından bahsetmek istiyorum. Yola Düşmek adlı kitaptan. Murat Moroğlu'nun yazdığı, Esra Uygun'un resimlediği, Gergedan Yayınları tarafından basılan bu kitabın arka sayfasında şu ifadeler var. Yola Düşmek sadece bir kitap değil. Çocuklarımızın düş dersleri için bir yolculuk rehberi. Çünkü herkes bir yol hayal eder ve sadece yolculuğu ile erken yüzleşenler kendi yolculuklarının gerçek kahramanı olurlar. Az sonra Murat Moroğlu ile buluşacağım ve Yola Düşmek kitabı üzerine sohbet edeceğim. Murat Bey, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, merhaba.
Kitabınız yaşam yolculuğumuz ve yolculuğumuzda seçimlerimize bir rehberlik niteliğinde. Siz bir eğitimcisiniz. Çocukların yaratıcılığı törpülenmeden eğitilmesi gerektiğini savunan, bununla ilgili görüşlerini paylaşan bir eğitimcisiniz. Konuklarımıza biraz kitabınızın ortaya çıkma fikrinden ve kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben aslında edebiyat öğretmeniyim ama çok uzun zamandır yaratıcı dramayla uğraşıyorum. Ee, biz drama eğitimcileri genelde e, atölyelerimizde e, çocuk kitaplarını çok sık kullanırız. Öyküleri çok sık kullanırız. Fotoğrafları, resimleri. Ee, ben de e, her drama eğitmeni gibi atölyelerimde çocuk kitaplarını kullanıyorum. Murat Moroğlu çocuk edebiyatı ve yaratıcı drama ilişkisini kurmaya çalışan birisi. Kendi çapında, e, çok iddiası da olmayan aslında. E, bir
Önerileriniz çok dikkate alınıyor Murat Bey.
Evet, özellikle son dönemde ben de fark ediyorum, mutlu da oluyorum. Yani kendi kendime aldığım bir görev aslında, bir sorumluluk. Bunu yaparken de çok fazla yolculuğa çıktım. Yani aslında E, hayat da bir yolculuk. Yani babadan anneye geçiş bir yolculuk, farkında değiliz belki ama sonra anne karnından doğduktan sonra bir yolculuğumuz başlıyor. Ben yaşamı bir yolculuk olarak algılıyorum. E, ve bu yolculuklar e, insanlara ciddi anlamda farkındalıklar sağlayacağını düşünüyorum. E, çok da fazlaca...
Kitabınızda bununla ilgili ipuçları da var. Daha doğrusu sorular yöneltiyorsunuz.
Evet, çok da... Evet, bu kitap aslında hem çocuklara yaşamda yolculuğu, yaşamda yolların olduğunu anlatmaya çalışıyor. E, hem de yetişkinlere de hala da evet o yüreklendirici tarafını dediğiniz e, umut aşılamaya çalıştığım bir kitap.
Yüreklendirici bir tarafı var ifadelerin.
Kitabı ben sadece benim kitabım olarak görmüyorum, aynı zamanda Esra'nın da kitabı. Es-
Yazarla çizerin bu gibi kitaplarda uyumu çok önemli. Ben ona çok inanıyorum.
Evet.
Metin az, metinleri destekleyen, oradaki düşünceyi destekleyen ana unsur aslında çizerin de ahenkli çizgileri.
Hı hı.
Biraz da evet, oradaki çalışma şeklinizden bahsederseniz çok memnun olurum.
Çok katılıyorum ben de. O uyumu Esra ile yakaladığımızı düşünüyorum ben, e, yola düşmekte. Esra da bence dünyanın önemli çizerlerinden bir tanesi.
Rengarenk.
E, ve bu yazıyı çok beğendi, bu öyküyü, bu kurguyu çok beğendi aslında Esra. E, ve çalışmak istediğimizi birbirimize söyledik. Ve, ve o, o da yaklaşık beş altı aylık bir süreçti, çizim süreci. Yaklaşık bir, bir buçuk yıla yakın aslında bir e, üründü Yola Düşmek. Gergedan Yayınlarından e, çıktı. Onlar da çok beğendiler. Onlar da bir doku-, birçok dokunuşta bulundular. E, ve şimdilerde de e, Esra'yla bir başka kitabı daha çalıştık. E, o da Bir Varlıkmış, Bir Yoklukmuş. E, Evet, o da bitti.
Hazırlık sürecinde bitti mi?
Eylül ayı itibariyle e, ya da biraz daha erken olabilir, sürpriz de olabilir ama şu anda kitabın çıkış tarihi e, Eylül ayı gibi görünüyor Masalperest Yayınlarından.
Ha, çok güzel.
Yani Yola Düşmek biraz e, benim iki bin dokuz yılında başladığım, Sedat Hoca ile başladığım nitelikli çocuk edebiyatı yolculuğunu da kapsayan e, bir kitap diyebilirim.
Murat Bey, nitelikli çocuk edebiyatına geri dönmek istiyorum. Bir çocuk kitabının niteliğini neye göre belirleyebilir anne babalar?
Öğüt vermemeli, çocuğa ders vermemeli, çocuğa üstten bakmamalı, çocuğa ol dememeli tırnak içinde. Şunu ol, bunu ol, yardımsever ol, dünyayı sev, işte, e, git, e, birisiyle paylaşımcı ol diyen kitaplar, öğüt veren kitaplar, ders veren kitaplar, böyle olma, şöyle olma, hatta gösteriyor, böyle olma demeyi de bırakıyor, şöyle olmalısın diyen bütün kitaplar, konusu ne olursa olsun, yazarı kim olursa olsun, e, nereden çık-, çıkarsa çıksın, hangi yayın evinden çıkarsa, hangi editörün, e, adı altında çıkarsa çıksın kötü kitaplardır. Bir kere niteliklerden bir tanesi bu. E, ama çok basit bir nitelik var. İnsanların, e, Hiç böyle düşünemediği, e, kapak e, bütünselliği bizim için çok önemli nitelikli çocuk edebiyatında. Yani bir kitabın arka kapağı ve ön kapağı birbiriyle ilişkili olmalıdır, bütünsel olmalıdır. Arka kapak ve ön kapaktaki görseller kitabın içerisinde olmalıdır. Kitabın sayfalarından olmalıdır aslında. Oradaki çizimler olmalıdır. Ee, ve kitabın kapağı adıyla ilişkilendirildiğinde daha hiç okumadan e, insanın zihninde kitabın içeriğine dair bir şeyler uyandırmalıdır. Bu neden önemli? Ee, kitabı okumaya başladıktan sonra ve kitabı bitirdiğinde bireyin e, önceden hazırlanmış zihni kurguyu daha hızlıca içselleştirebiliyor. Bu da neden sonuç ilişkisi kurma becerisine kadar gidiyor aslında. Çıkarım yapabilme becerisine kadar gidiyor. Yorum yapabilme becerisine kadar gidiyor. Ee, bir diğeri, işte biz onu yola düşmekte yaptık. Ee, biraz ekonomik olarak da yayın evine e, çok ciddi bir e, yük de getiriyor. Ama kitabın birleştirilme yöntemleri vardır. Bunlardan bir tanesi zımbadır, bir tanesi e, ip dikiştir, diğeri de yapışkanlıdır. E, genelde e, biz şeyi tercih ediyoruz, ipliği ve e, yapışkanlığı tercih ediyoruz. Çünkü zımba meselesi e, hem kalitesini düşürüyor kitabın, yani dış yapı dediğimiz o kaliteyi düşürüyor. E, hem de orta sayfada çocuğun, küçük yaştaki bir çocuğun, iki buçuk üç yaşında kitaplarla tanışan bir çocuğun, yeni yeni tanışmaya başlayan bir çocuğun elini kanatabiliyor. Bu da onun acı çektiği için kitaptan uzak durmasına neden oluyor.
Kitaplar arasında evet mesafe koyabilir öyle küçük anılar.
Ölçütlerden bir tanesi bu. Ölçütlerden bir diğeri çizimler. Siz de az önce bahsettiniz. Yaratıcı olması gerekiyor çizimlerin, farklı olması gerekiyor.
Düşsel kapıları aralamak adına yapılan çizimler var. Bir de gerçekten bazı çocuklar da eğer çok küçük yaşlarda, erken yaşlarda masallarla ya da öykülerle karşılaşmadılarsa, onlara bir kitap okunmadıysa, etraflarına çok fazla kitap bulmadılarsa, orada yerli yerine yerleştirilmiş bir çizim bile aslında onlar için dünyanın en güzel görseli olabiliyor.
Resimler çok önemli. Resimler çocuğun yaratıcılığını, hayal gücünü besliyor. E, anlam kurmasına neden oluyor. Çocuk edebiyatında evet öylesine çizimlerin olmaması gerekiyor.
Yardımcı oluyor.
Çizilen, e, ortaya çıkan ürün e, cümlelerle, kurguyla e, anlam kazanıyor ya da kurguya anlam katıyor. Dolayısıyla çocuk bazen cümlelerde anlamadığını çizimde görebiliyor, bazen çizimde göremediğini e, cümlelerde görebiliyor. Bu açıdan e, çocuk kitaplarını çizenler sanatçı kişi, sanatçılardır. Dolayısıyla çocuk hem yazar sanat, yani hem yazar duyarlılığıyla hem de çizer duyarlılığıyla karşılaşır. E, Bu duyarlılık da çocuğun e, estetik birey olmasına kadar gider aslında.
Onu çok pekiştiren bir şey.
Tabii ki. Dolayısıyla çizimler önemli. E, karakter önemli. E, karakterin değişim ve dönüşüm yaşaması gerekiyor. Yani kitabın o giriş bölümünde dediğimiz kurgunun başladığı süreç, sonra gelişme bölümünde yaşadığı problemle beraber sonuca doğru giden süreçte karakterin bir e, değişim sürecinde olması gerekiyor. Kesin değişmesi gerekmiyor ama değişeceğine dair, değişimine dair bir umut.
Bir umut taşıması gerekiyor.
Evet. Dolayısıyla çocuk da aslında o karakterle bu açıdan özdeşim kurabiliyor.
Bavulunuz neyi sembolize ediyor? Ee, yolculukla ilgili bir e, eşyadır bavul. Ee, siz içinde kitaplarla dolduruyorsunuz. E, kitaplar e, burada e, yolculuğumuz boyunca, hayatımız boyunca beraberimizde taşıdıklarımızı mı sembolize ediyor?
Ya yani biraz öyle de olabilir.
Nedir bunun esprisi?
<laughs> Çünkü evet evet çünkü yaşantı, yaşantılar kitaplarda vardır ve dolayısıyla evet o yolculuk e, kitaplarla beraber daha keyifli hale gelebilir.
Ya da ben yorumladım şu an, <laughs> bilmiyorum öyle. Evet.
E, ama ben Mustafa Güzelgöz'den çok etkilenmiştim. E, böyle söyleyince pek insanlar bilmiyorlar ama eşekli kütüphaneci deyince aa evet diyorlar, böyle bir adam vardı. E, eşeğine kitapları koymuş zamanında Mustafa Güzelgöz, e, Türkiye'nin önemli kütüphanecilerinden bir, bir tanesidir. Ee, ve sonra o köyden o köye, o kasabadan o kasabaya giderek insanlara kitap ulaştırmış. Yani muhteşem bir emek. Bavulumun içerisinde kitaplar var ve bu kitapları anne babalara ve çocuklara ulaştırmaya çalışıyorum. Ve şu ana kadar e, çok ilginç. Yani sosyoekonomisi iyi olan, tırnak içinde, kötü olan, orta düzeyde olan e, ülkedeki e, birçok yere gittim. O bavul biraz yolculuğu, e, çokça yaşantıyı ama e, bunların içerisinde yolculuk ve yaşantıyı kitaplarla da ilişkilendirerek bir anlam ortaya koyuyor diye düşünüyorum.
Çok güzel. Ee, Murat Moroğlu'na o zaman sormak istiyorum. Ee, Murat Moroğlu kendi yolculuğunun kahramanı sayıyor mu kendisini?
Daha değil. <laughs> Evet, daha değil.
Öyle mi? Peki yaklaştığınızı düşünüyor musun?
Yaklaştığımı düşünüyorum.
<laughs>
Amacım bir kütüphane açmak. Ee, çocukların, kütüphanenin adı bir bavul kitap kütüphanesi olacak. Bu kütüphanede bavullar, bu kütüphanede işte etrafımızda şimdi gördüğümüz yine e, kitaplıklar, kitaplar olacak. Çocukların oraya gelmesini istiyorum, öğretmenlerin oraya gelmesini istiyorum. Orada çalışan ve
Uzak ve soğuk hissetmesinler istiyorsunuz anladığım kadarıyla.
evet, ha, kapı, evet.
Yaşayan bir mekana.
Ya şöyle bir hayalim var. O kapıda e, üst üste konulmuş birkaç çamurlu ayakkabı görmek istiyorum ben. E, ve oraya geldiklerinde ya Murat biz kitap okuyup ya da şu kitabı alıp ben getirebilir miyim sonrasında demelerini bekliyorum.
Kitabın belki de en can alıcı e, sayfalarından biri.
Merak ettim, evet.
Onunla kapanışı yapmak istiyorum.
Bir yolcu çiz görmek istediğin, bir yol çiz yürümek istediğin, bir yolculuk çiz yaşamak istediğin derken de yanında zaten çizimde e, bu hisleri e, çok destekliyor. E, size çok teşekkür ediyorum. Kırmadınız davetimizi, geldiniz. E, ben bırakmak istemiyorum sizi. E, getirdiğiniz bavulu merak ediyorum. İçinde hangi kitaplar var? Vaktiniz varsa e, bana da biraz göstermenizi, anlatmanızı istiyorum kitapları.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, zor günlerde e, çok da keyif aldım gerçekten de. E, o zaman hadi bakalım bavula.
Tamam, çok güzel.